Hepinize yeni bir videodan hoş geldiniz. Bugün ejderha oyunu oynuyoruz. Ve bilin bakalım ne yapıyoruz. Bugün tabii ki ne yaptığımızı sorarsanız tabii ki ejderha oyununda bir ejderha büyüttüm ben. O ejderhayı beslemeliyim ama onun için bir ada almalıyım ama adaya yetecek kadar payım mı var? Yok mu, var mı? Tabii ki de yok arkadaşlar. O yüzden hemencecik bir iş halletmeliyim. Sen şuraya geç. O yüzden hızlıca hallediyorum. Ve halledersem eğer güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü benim bu adada çok yiyim yok. Az az yiyim var. O boss mu, boss mu değil mi işte bir yavru işte. Buraya daha mı çok vurdu? Evet arkadaşlar, bu reklam. Merak etmeyin. Bu reklam. Video çekerken böyle şeyler olabilir. Bu çok kısa bir video olacak. Yani çok uzun sürmeyecek. Beklemenize gerek yok arkadaşlar. Yani çok beklemeyin. Yani o kadar da beklemenize gerek yok işte. Tamam mı? O yüzden yani o kadar da çok bekletmeyeceğim zaten. Çok kısa olacak. Hey, senin okey.
Tamam. Tamam. İzle işte. Vıt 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 vıt. Evet arkadaşlar. Ben bu odayı alamıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar istiyor ama bir de böyle de istiyor. Hani benim üç tane kristalim kaldı artık. Yani yapacak bir şey yok işte. Bakın gördüğünüz gibi boz böyle, boz mu işte işte bir şey işte. Video çok kısa olacak dedim ya, video bu kadar da çok kısaydı. O yüzden görüşürüz.